Merhaba arkadaşlar, Bağımsız Akademi'ye hoş geldiniz. Şimdi de e, finansal yönetimin ünite iki soru çözümünü yapacağız beraber. Önce ünite konusunu dinleyelim, soru çözelim, daha faydalı olacaktır. Haydi videoyla devam edelim. Şimdi ünite ikideki yine e, bolca sorumuz var. Çıkan sorular da var işin içerisinde. Sizi yine yönlendirmeye çalışacağım, hatırlatmalar yapacağım. İlk sorumuzla başlayalım. Piyasaların genel nitelikleri incelendiğinde yüksek likiditeye sahip, riskin düşük olduğu, finansal araçlara yatırım yapmak isteyen bir kişinin aşağıdaki alt piyasalardan hangisinde yatırım yapması beklenir? He, ne diyor? Yüksek likidite olsun, demek ki vadesi kısa olsun, e, riski de düşük olsun. Tamam. Kısa vadeli bir şey bulmam lazım. Hatırlayalım, kısa vadelilere biz ne diyorduk? Para piyasası, Adana cevap. Sermaye piyasasında vade uzadığı için likidite daha düşük olur. Bayağı bir beklersiniz parayı. Risk de yüksek olur. Getirisi de onunla beraber artar. Diğer piyasalar zaten hisse senedi, tahvil vesaire, onlar sermaye piyasasının türevleri olmuş oluyor. Para piyasası cevabımız oluyor. Ve birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü yazıyor bakın şıklarda, hatırlayacağınızı düşünüyorum mevzuyu. Bu önemli konu. Borsaya kote edilmiş menkul kıymetlerin borsa dışında alınıp satılmasıyla oluşan piyasaya ne ad verilir? Hatırlayalım şimdi. İlk kez ihraç ediliyorsa birincil piyasa. Tekrar işlem görürse ikincil piyasa. Borsa dışındaysa üçüncül piyasa. Aracısız işlem yapılıyorsa dördüncül piyasa ismini alıyordu bu piyasalar. Yani şöyle e, işlem durumuna göre varlığın diye bir sınıflandırmamız vardı. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncüyü demin dediğim gibi burada da görebilirsiniz. Dolayısıyla borsa dışında dediği için cevabımız Ceyhan, üçüncül piyasa oluyor. Çıkmış soru efendim bu da. Aşağıdakilerden hangisi getiri ile risk arasındaki ilişkiyi en iyi anlatır, belirtir diye sormuş. Hatırlayalım, riskle getiri hep doğru orantılıdır. Risk alırsam ben bu işten daha çok para kazanabilirim. Temel prensibimiz de bu. O zaman A seçeneği olmayacak. Risksizse e, hiçbir getirisi yoktur değil. Ama daha düşüktür desek daha doğru. Zarar ve risk eş anlamlı değildir. Risk de kazanç da olabilir. Ceyhan'da aralarında bir ilişki yoktur demiş, hem de nasıl var, siz de biliyorsunuz. Denizde ters orantı, risk arttıkça getiri düşer. Keşke öyle bir dünya olsaydı, risk almadan çok kazanırdık. Ama cevap Edirne, risk arttıkça getiri de artar. Katlandığımız kötü durumlarla beraber bu işin getirisini yüksek anlaşmalarla yapabiliyoruz zaten. Çıkmış soru bu da. Kısa vadeli fon arz talebinin karşılaştığı piyasalara ne ad verilir? Hatırlayalım, demin konuştuk. Kısa vadelilere biz para piyasası diyoruz. Uzun vadelilere de sermaye piyasası diyoruz. Para piyasasında bankalar, sermaye piyasasında borsa başrolde diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan.
Bir diğeri, parasını ödünç verenlerin ödünç verdiği fonlar karşılığında aldığı finansal varlıkları kolaylıkla nakde dönüştürülmemesi riski karşılığı istediği faiz oranı bileşeni aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bu primleri görmüştük konu içerisinde de. Her, her biri bir risk primi ve ben o riske katlandığım için bana ekstra bir getirisi olması lazım. Primden kastettiği de bu. Şimdi bakıyorum enflasyon var, vade var, döviz kuru var, ödenmeme var, likidite var şıklarda da soru hangisinden bahsediyor? Bakın soru şöyle diyor, ikinci satırdan itibaren bakıyorum. Kolay nakde dönüştürülmediği için bir risk varmış. Ha, parayı çevirme likit değildi zaten. Cevap da öyle. Likitte risk primi isterim ben onun karşılığında. Cevap Adana. Finansal işlemlerde tarafların aynı ölçüde bilgi sahibi olmamalarına ne ad verilir? Bir kişinin bildiğini karşı taraf bilmiyor. Alıcı ve satıcıdan bahsediyorum. Bir taraf diğer taraftan bilgi saklıyor. Biz buna asimetrik bilgi sorunu diyoruz. Büyük bir sıkıntı tabii ki de bir taraf için. Hatırlarsanız sözleşme öncesinde saklanan bilgiler ters seçim, sözleşme sonrasında imzalandıktan sonra da ahlaki risk oluşuyordu. yedi. Aşağıdakilerden hangisi finansal varlıkları birbirinden farklılaştıran özelliklerden değildir? Tipik bir sınav sorusu. Finansal varlıkların özellikleri vardı hatırlayın. Hangisi yoktur? Vadeleri, likiditeleri, riskleri, kredibilitesi, bölünebilirliği. Eminim hatırladığınız mevzuyu. Vade çok önemli değil mi? Birbirinden farklılaştıran en önemli konulardan. Vade deyince de likiditesi aynı şekilde. O zaman kısa vadeliler daha likit, uzun vadeliler likiditesi az. Bu da risk doğurmuş oluyor benim için likiditesi düştükçe. Bölünebilirlik de vardı. O neydi? Yani o finansal varlık kağıdın kaç liradan satılacağı, bir liralık da olacak, on liralık da olacak, belki yüz bin liralık da olacak. Bu şekilde bölünebilir olacak. Böylece herkes tasarruflarını değerlendirmiş olacak. Yatırımcılar da kredi olanağına sahip olmuş olacak. Hatırlarsak öyle kredibilite diye bir özelliği yoktu. Menkul kıymetlerin aracısız alınıp satılmasıyla oluşan piyasaya ne ad verilir piyasalara? Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü üzerinden gidiyorum. Birinci ilk kez ihraç edildiği piyasa, ikinci tekrar işlem görmesi, üçüncül borsa dışında işlem görmesi, dördüncül de aracısız işlem görmesi. Sorumuzda aracısız olarak sorduğu için dördüncül piyasa cevap oluyor. Ödemelerin gerçekleşme durumuna göre piyasa çeşitleri hangi seçenekte verilmiştir? Ha, güzel. En çok bakacağınız o şema var ya, o şemadan geldi şimdi. Ödemeyi peşin mi yapacağım, sonra mı yapacağım demek istiyor. Ödeme diyor ya, anahtarımız ödeme olsun. Ödeme durumuna göre. Peşin yapacaksam spot diyoruz. İleride yapacaksam da vadeli diyoruz o piyasaya. Cevap belli oldu. Şimdi tamamına şöyle bir bakarsak, tekrardan açtım aynı müthiş şemayı.
Hatırlayalım, şöyle bir bakalım. Şimdi bu sorumuzun cevabı H seçeneği Hatay'dan geldi. Ödemelerin gerçekleşme durumuna göre spot ve vadeli diye ayrılıyordu. Ama burada özellikle Bursa'yı söylerim. Vadesine, süresine göre para sermaye. Denizli'yi söylerim. İşlem durumuna göre birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Ve Hatay'ı söylerim. Ödemelerin gerçekleşme durumuna göre spot ve vadeli diye. Her birinde tekrar tekrar görüyorsunuz. Ceyhan kolay örgütlenme biçimine göre. E, Fransa kolay. Çünkü varlıkların türüne göre varlık isimleri yazıyor. Hisse senedi, tahvil ve türev ürünler diye. Böyle bakmamız lazım. Ara sıra da incelememiz lazım bunu. Sorumuz ödemelerin gerçekleşme durumuna göre dediği için Adana, spot ve vadeli oluyor. E, Bursa'yı hatırlayalım. Süresine göre para ve sermaye. Ceyhan'ı hatırlayalım. E, bölgeye göre ulusal, uluslararası ve yöresel de hatırlarsanız. E, Denizli'yi hatırlayalım. O ilk ayrımımızdı. Konu olan ekonomik değere göre reel ve finansal. Gerçek bir mal satıyorsam reel piyasa, fon arz talebi varsa finansal piyasa. Örgütlenme bir durumuna göre de örgütlenmiş, örgütlenmemiş şeklinde bir ayrımımız vardı. Devam. Evet, güzel soru. Yukarıdakilerden hangileri finansal piyasaların fonksiyonlarındandır? Finansal piyasaların üç temel fonksiyonu vardır. Fiyat, bilgi ve likitte kısaltırsak. Fiyat belirler, likitte sağlar ve bilgi maliyetlerini benim için düşürür bu piyasalar aracılık ederek. Dolayısıyla üçü de var. bir, iki, üç Denizli. Örgütlenmiş sermaye piyasalarının temel kuruluşu hangisidir? Tamam, organize olmuşsa bu işin bir ismi var değil mi? Şimdi bir para piyasası vardı, bir de sermaye piyasası. Para piyasasının örgütlenmiş hali bankalarda, kısa vadeli, likiditesi yüksek. Sermaye piyasasının örgütlenmiş hali ise borsaydı. Ee, daha uzun vadeli olduğunu biliyoruz. Riski de daha yüksek, likiditesi düşük. Dolayısıyla Adana cevap sermaye piyasasını sorduğu için. Yabancı ülkelerde üretime yönelik yapılan yatırımlara ne ad verilir? Yabancı ülkeye gidip doğrudan tesis açıp üretim yaparsan buna doğrudan yatırım diyoruz arkadaşlar. Bir de hatırlarsanız e, portföy yatırımları vardı doğrudan olmayan. Gidip o ülke, yabancı bir ülkenin kağıtlarını alarak yatırım yapmaktı. O da onun tam tersiydi diyelim. Burada direkt üretime yönelik bir şey yapmışım. Doğrudan yatırım cevabımız. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de finansal piyasaları düzenleyen, denetleyen kuruluşlardan biri değildir? Finansal piyasaların üst kurulları var değil mi? Onları denetleyen, düzenleyen demiştik. Mesela B D D K, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu var. S P K var borsada, Sermaye Piyasası Kurulu. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası var, para piyasaları, bankaları da denetleyen. Ve yine bankaları denetleyen Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu var Denizli'de. Türkiye Büyük Millet Meclisi finansal piyasalar üzerinde bir denetim hakkı yok direkt. Edirne cevabımız.
Ve on dört, finansal piyasalarla ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Güzel soru. A. Bankalar para piyasalarının örgütlenmiş kuruluşlarıdır. Hatırlayacaksınız, doğru. Bursa, borsada sermaye piyasalarının örgütlenmiş kuruluşudur. Doğru. Ceyhan, finansal varlıkların ilk kez ihraç edildiği piyasalar birincil piyasalardır. Doğru. Denizli, örgütlenmemiş piyasalar, tezgah üstü diğer ismiyle, belli bir mekanı yeri olmayan piyasalar. Bu piyasalarda bilgiye erişim daha kolaydır demiş. Aksine örgütlü değil, belli kural, kaide, ilkeleri de yok. O yüzden aldanma ihtimalimiz bile daha yüksek oluyor. Örgütlenmiş piyasalarda daha rahat bilgi sahibi olurum, daha şeffaf olur. Edirne'ye de bakalım. Örgütlenmemiş piyasalarda fiyat pazarlık sonucu karşılıklı oluşur. Doğru. on beş. Sermaye piyasaları ile ilgili hangisi yanlıştır? Borsayı düşünüyorum. Uzun vadeli olduğunu hatırlıyorum sermaye piyasasının. Uzun vadeli olunca likiditesi düşük, riski de yüksek, getirisinin de yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ee, bakalım sermaye piyasası ile ilgili yanlışı arıyoruz. Adana'ya bakalım. Temel araçlar hisse senedi ve tahvillerdir. Doğru. En temel ikili zaten. Bursa'ya bakalım. Uzun vadeli fonlar karşılaşır. Doğru. Ceyhan, sermaye piyasasının örgütlenmiş kuruluşu borsalardır. Doğru. Denizli'ye bakalım. Para piyasasına göre likiditesi daha yüksektir. Maalesef. Uzun vadeli ya, likiditesi düşük. Para piyasasının likiditesi daha yüksektir sermaye piyasasına göre kısa vadeli olduğu için. Edirne yine doğru. Çünkü ne diyor? Riski daha yüksek para piyasasına göre. Biliyorsunuz likitte düşük olduğu zaman daha yüksek riske katlanmış oluyorum zaten. on altı. Para piyasalarının örgütlenmiş kuruluşu kimdir? Demin de konuştuk. Bankalardır. Devam. on yedi. Finansal işlemlerde sözleşme imzalandıktan sonra anlaşma yapılmış. Ortaya çıkan eksik bilgilendirme sorunu yani asimetrik bilgiye ne ad verilir? Sözleşme öncesinde olunca ters seçim, sözleşme sonrasından sonra ahlaksızlık olarak adlandırıyoruz. Ahlaki tehlike, riziko ortaya çıkmış oluyor Denizli. Finansal işlemlerde seçim aşamasında sözleşme imzalanmadan ortaya çıkan eksik bilgilendirme sorununa ne ad verilir? Sözleşme imzalanmamış öncesinde oluyorsa ters seçim. Demin dediğimiz gibi sonrasında ahlaki risk. Finansal varlıkların niteliğine göre yapılan bir sınıflandırma. Aşağıdakilerin hangisi bu sınıflandırmada yer alır diye sormuş. Güzel soru. O ezberimizden geldi, o şemadan geldi. A'dan H'ye kadar gittiğimiz. Bu ünitenizin en önemli yeri olduğunu bir daha hatırlatmak istiyorum. Mutlaka bakmak lazım. Şimdi Buradaki anahtar ne sorudaki? Niteliğine göre demesi değil mi? Vadesine göre var, niteliğine göre var, örgütlenme biçimine göre var, ödeme durumuna göre var, işlem durumuna göre var, var da var. Niteliği dediğimiz şey o finansal varlık, o kağıt neyi temsil ediyor benim için? Ya borcu ya da öz kaynağı temsil eder. Nitelikten kastettiğimiz bu. Kağıdın niteliği yani. Yani öz sermaye olacak cevabımız burada. Ancak yine hatırlayalım. Neydi buradaki mevzumuz? Böyle uzun uzun bu şemaya yeri geldikçe bakmak. Şöyle ki bir de ekonomik değere göre reel finansal, ikinci de süresine göre para sermaye, Ceyhan'da üçüncü de örgütlenme biçimine göre örgütlenmiş örgütlenmemiş, Denizli'de e, dördüncüde işlem durumuna göre birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci de bölgeye göre ulusal, uluslararası, yöresel, Fransa'da finansal varlıkların türüne göre hisse senedi tahvil, türev ürünler. Bakın G şıkkı Gaziantep'te geldi sorumuzun cevabı. Varlığın niteliğine göre borç, öz sermaye. Nitelik diye kodlayacağım bunu. Sonuncusuna da ödemelerin gerçekleşme durumuna göre peşinse spot, vadeli ödenecekse de hatırlarsanız vadeli oluyordu zaten. Mevzumuz bu. O zaman dediğim gibi niteliğine göre öz sermaye ya da borç oluyor. Edirne'de cevabı oluyor. Evet, sona doğru yaklaşırken aşağıdakilerden hangisi finansal sistemi meydana getiren unsurlar arasında yer almaz? Güzel. Şimdi neydi bu finansal sistem? Alıcı satıcı bir araya gelecek ama bu ikisi sadece tek ikisiyle olmuyor değil mi? Arada da araçlar olacak. Yani alışveriş yaparken bir kağıt da istiyorum. Ben sana borç veririm ama bana bir senet ver, o bana tahvil veriyor ya da hisse senedi veriyor vesaire değil mi? Yani bir sürü unsuru vardı hatırlarsanız. Neler vardı? Bir, hukuki idari düzenlemeler vardı. Onu öncelikle söyleyelim. Bu iş kanunla olacak ki aldatma, ahlaki seçim, ters seçim onlar olmasın değil mi? Ahlaki riskler. Tasarruf sahipleri var bir tarafta. E şıkkında gördüğünüz yani fon arz edenler. Bir tarafta da yatırımcılar var, fon talep edenler yani Ceyhan'daki. Hukuki düzenlemeler var. Finansman araçları var. Araçlar o kağıtlarımız işte. İstediğimiz kağıtlar. Şimdi şöyle tamamını bir daha görelim. Tasarruf sahipleri, yatırımcılar, araçlar, yardımcı olan kuruluşlar, o aracılar bana e, danışmanlık yapanlar, hukuki idari düzenlemeler. Zaten birazcık böyle e, şık da kendini hissettiriyor sanırım. Yardım kuruluşları yok. Dernek falan yok yani burada değil mi? Yardımcı kuruluş aynı şey değil değil mi? O iş için kurulmuş onlar zaten.
Ve son sorumuz. Hangisi doğrudur ifadelerden? Şimdi düzelti düzelti de gidelim. A. Ödemelerin hemen ya da iki gün içinde yapıldığı piyasalara vadeli piyasa denir. Aksine vade yapmamış değil mi? Hemen ödenecek. Bu peşin. Neydi o peşin? Spot piyasa olacak doğrusu. Ödeme sonra yapılacaksa vadeli oluyor. Peki Bursa, ikincil piyasalarda satış yapıldığında ihraç eden firmaya fon girişi olur. İhraç eden firma onu ilk kez çıkaran demek. Şimdi ilk kez çıkarırken ona bir para geliyor, fon girişi oluyor da ikinci elde sahibi o değil. Başkası almış ondan. Şimdi o başkası satıyor başkasına. Dolayısıyla ikinci adama gidecek değil mi para? Birinciye gitmeyecek. O yüzden yanlış. Doğrusu birincil piyasada olsaydım para ihraç eden firmaya giderdi o sattığı için. Ceyhan'a bakalım. Örgütlenmemiş piyasalarda işlemler aracı kurumlarla yapılır. Şimdi örgütlenmemişse kurum yok, kural yok, yer, mekan yok. Örgütlenmiş de var değil mi bu kuruluşlar vesaire? Doğrusu bu. Denizli'ye bakalım. Sermaye piyasalarında para piyasalarına göre risk daha yüksektir. Sermaye piyasalarında para piyasalarına göre tabii ki risk daha yüksektir. Biz doğruyu bulduk. Çünkü daha uzun vadeli, likiditesi düşük, riski yüksek. O yüzden getiri de yüksek olacak zaten sermaye piyasalarında. E'yi de düzeltelim. Para piyasalarının örgütlenmiş kuruluşu borsalardır. Yok, borsa sermaye piyasası değil mi? Para piyasasının örgütlenmiş biçimi bankalardır. Hatırlarsanız sevgili arkadaşlar. Şimdi bu soru çözümleri genelde çok verimli oluyor. Çok memnun kalıyor öğrenciler. Sizin için de inşallah öyle olmuştur. Ancak şunu söyleyeyim. Konuyu dinledikten sonra bu iş yerleşir. Sadece soru ezberlemek bizim amacımız değil. Konuyu anlamak da önemli. Konuyu hızlı bir şekilde dinleyip sonra bol bol soru çözmenizi tavsiye ederim ben. Ee, bundan sonra artık sayısallarla başlayacak. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Şimdilik ünite iki bitti. Benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.